Selam arkadaşlar. Bu dersimizde sizinle birlikte schema yazacağız. Daha önceki derste environment'ları nasıl store ederiz, bunları console'da nasıl görürüz, bunları açıklamıştım. Muhakkak o videoyu izleyin, yoksa bu video size çok bir anlam ifade etmeyebilir veya karıştırabilirsiniz. İlk önce size schema'nın ne olduğunu açıklamak istiyorum. Schema API'dan dönen verinin yapısını ve formatını tanımlayan bir şablon. Yani mesela şimdi burada bir dönen bir response'umuz var. Bu response'un nasıl ve ne formatta dönmesini gerekli olduğunu tanımlayan bir şablon. Ve bu ne zaman oluşturuluyor? Mesela diyelim ki bu API oluşturulurken developer bunun serverdan dönmesi için gerekli olan formatı aslında tanımlıyor başka bir API'nin kullanımıyla. Ve bu API döneceği zaman o formata uygun olarak dönüyor. Yani istediği gibi veya işte buradan ID'yi kaldırayım veya username'i kaldırayım, böyle bir şey yok. Biz API'ya dediğimiz zaman bu API create edilirken eğer ben sana bu request'i gönderiyorsam senin bana gönderecek olduğun bu gene bu API'de geçerli sadece. Bunu ilk dersimizde açıklamıştım. API'ler kesinlikle unique'tir. URI'ları unique'tir. Başka API'ler tarafından kullanılmaz. Ve developer bu API'yi oluştururken server'a diyor ki ben sana böyle bir request gönderdiğimde senin bana gönderecek olduğun response'ın formatı bu şekilde olmalıdır diyor. Şimdi bunu tanımlarken neyle tanımlıyor? Schema ile tanımlıyor. Ve schema'nın bu çok önemli. Aslında Türkçesi schema'nın bir şablon. Böyle diyeyim. Daha anlaşılır olabilir. Şablon API yanıtlarının hangi alanları içermesi gerektiğini ve bu alanların hangi türde olması gerektiğini <clears throat> belirliyor. Bu ne demek? Mesela şimdi bizim burada döndürülmüş bir cevabımız var. Bunu bir inceleyelim sizinle birlikte. Access token demiş ve görüyorsunuz şu iki tane quotation var. Bu iki tane quotation aslında bunun string olduğunu anlatıyor. Ve burada mesela ID var. Bu da number şeklinde gelmiş. Bu da bunun integer olduğunu anlatıyor. Yani hani dedim ya, yanıtların hangi alanları içermesi gerektiğini ve alanların hangi türde olması gerektiğini o şablon belirliyor aslında. Yani buradaki dönen cevabın string olması lazım. Buradaki dönenin de integer olması lazım. Bunları böyle define edilmesi lazım. Yoksa eğer schema ona uygun döndürmüyorsa cevapları demek ki hata var, bug var demektir.
Neden kullanılır? API'den gelen verinin doğru, tam ve belirlenen kurallara uygun olup olmadığını kontrol etmek için kullanılır. Ve büyük firmalarda veya işte fark etmez büyük firma olup olmadığı genelde schema testing yapılır. Özellikle security testing'de de belli bir alanlarda kullanılıyor. Ama mesela çok kompleks, bu dönen response çok basit bir response ama diyelim ki API'den gerçekten çok komplike bir response geliyorsa o zaman schema'nın bizim için çok önem arz eder. Çünkü gelen cevabın doğru olup olmadığını, formatını kontrol etmiş oluruz. Temel özellikleri nedir schema'nın? Veri yapısını tanımlar, tip kontrolü yapar, yani integer mi string mi, bunları bahsettim. Zorunlu alanları belirler, veri kısıtlamasını uygular, yani maksimum veya minimumu da orada define etmiş oluruz birçok şeyde. Şimdi geçelim testimize. Nasıl schema yazarız? Ben şimdi buradaki dönen response'a göre yazacağım. Normalde ideali bu değildir. BA story, API story'leri create ederken aynı zamanda schema'yı da tanımlamalıdır. Her firma bunu uyguluyor mu? Uygulamıyor. Ama benim çalıştığım birçok firmada API testing'de, yani iki farklı team oluyorsa API server, backend diyoruz biz buna. Bazen de server team diyorlar. Veya işte UI guys diyoruz biz, işte UI teamleri varsa UI teamleri çok alakadar olmaz bu şeyle, schema yazımıyla falan. Ama backend team için çok önemlidir. Backend team'in ayrı bir BA'yi olur, business analyst'i ve onlar story'leri oluştururken aynı zamanda schema'yı da define edip story'e attach ederler. Şimdi biz burada schema'yı nerede yazıyoruz? Script'in altında yazıyoruz. Şimdi şöyle bir boşluk bırakacağım. Bu testlerimize dokunmuyorum. Bunlar test değil, aynı zamanda environment'ı tanımlamıştık. Şöyle ilk önce bir define edeceğim schema'yı. Ve hani hatırlarsanız her zaman dediğim gibi açıklamanızı muhakkak koyun ve yazın. Yani ne yapıyorsunuz şu anda? Define the ne yapıyoruz? Expected JSON schema diyeceğim ben buraya. Dönecek olanı tanımlamış oluyoruz. Ve create ederken, variable create ederken veya constant create ederken her zaman şeyle başlayacağız. Şu anda tanımlıyoruz biz. Tamam mı? İlk önce schema'nın hangi formatta olacağını tanımlıyoruz. Constant diyorum ve schema diyeceğim. Bu ders biraz uzun olabilir.
Umarım sabırla dinlersiniz. Let schema dedim ve aşağıya giriyorum. Şimdi burada benim access token'la başlamış, refresh token'la başlamış ve devam etmiş. Yani hatırlarsanız Java'dan object bütün her şeyin ana class'ıydı yani. Bütün her şeyi altında bulunduran bir class'tı ve bütün class'lar ona bağlıydı. Bütün variables'lar. Şimdi eğer ki dönen response'un içerisinde komplike bir data varsa veya işte variable'lar define edilmişse o zaman type object'liğe başlayabilirsiniz. Ama ben onunla başlamayacağım çünkü bu çok simple ve burada yok gördüğünüz üzere. Ben direkt gidiyorum. Buradan başlıyorum. Properties diyeceğim. Ondan sonra çıkıyorum. Buraya iki tane nokta koyacağım. Aşağı geliyorum. Ve neyle başlamış? Access token'la başlamış, değil mi? Access token'ı aynen şuradan kopyalayacağım. Bunu değiştirmiyoruz. Bu bizim define edilmiş, yani serverda tanımlı olan objelerimiz zaten. Access token dedim. Buraya geldim. Açtım parantezi. Bunun type'ı ne? String değil mi? O yüzden şöyle yapıyorum. Type diyorum. Buraya geldim. Burada da string diyeceğim. Bunu tanımladım. Bunların hepsini aynı paragrafta yazabilirim. Bunu da bu tarafa kaydırayım. Hepsi düzenlenmiş olsun. Bundan sonraki line'a geçiş yapacağım için virgül koyuyorum. Bundan sonra ne var? Refresh token var. Burayı kopyalayacağım. Ve next line'da sadece yapıştıracağım ve buradaki refresh'i update etmiş olacağım. Onun da formatı string. Refresh dedik. Sonra aşağıya geliyorum. Sonra ne var? Ondan sonra gelen ID. Tekrar quotation koyuyorum. ID diyorum. Buradan çıktıktan sonra buraya gel. Tekrar aç parantezi. Burada gene diyecek olduğumuz type ve type'ı ne? Integer. Hangi formatta olduğunu tanımlamış oluyoruz. Aşağıya geliyorum. Burada ne var? Şu kısmı kopyalayacağım. Şöyle bütün field'leri şöyle kopyalayalım. Username'i alıyoruz. Username'inki ne? O da aynı şekilde type string. Bunu yaptım. Aşağı geliyorum. E-mail var. E-mail'i kopyalıyorum. Tekrar buraya geliyorum.
Aşağıya geldim. Sonra ne var? Bu da bunların hepsi string olduğu için açıklamıyorum tekrar tekrar. String'in ne olduğunu umarım biliyorsunuzdur. Tekrar buraya geliyorum. First name dedim. Şuradakini tekrar alıyorum. Sonra ne gelmiş? Last name gelmiş. Last name'i de kopyalayalım. Buradakini de tekrar alıyorum. Aşağı inelim. Buradaki gender'ı da alıyoruz. İki defa kopyaladı. Şurayı şöyle kopyalayalım. Sonra next line. Bundan sonraki gelen image, o da aynı şekilde string formatında. Şu kısmı da alalım. Şurayı kaldıralım. Ve aynı zamanda şuradaki virgülü de kaldıracağım. Bunun sebebi de ne? Bitti. Çünkü cevabın içerisinde başka type'ım yok. Sonra devam edeceğim. Bir de şu kısım var. Genelde bu gerekli oluyor veya olmuyor. Bu schema'nın formatına göre değişir. Aslında bu yeterli olabilir. Ama bazen schema API üzerinde eğer required field'ler define edildiyse, yani tanımlandıysa ve bizim bu burada tanımlı değilse o zaman bizim testimizde eksik kalmış olur. Ben onu da göstermek istiyorum size. Bir tane field oluşturuyoruz tekrardan. Required diyoruz. Bunlar her zaman gerekli olmuyor. Her API için gerekli değil. Ama kendinizi güvenceye almak istiyorsanız bunu tanımlayabilirsiniz. Burada array oluşturuyoruz. Neden? Çünkü bunları sadece buradaki variables'ları, şuradaki define ettiğimiz variables'ları almış olacağım ben. Buraya geliyorum ve neyim var mesela? İşte access token var, değil mi? Access token buradan çıktı. Sonra virgül koyuyorsunuz. Next line'a geçiş yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Refresh token var. Buradan seçtim. Next line'a geçiş yapıyorum. Sonra ID var. ID seçtim. Next line'a geçiş yaptım. Sonra username var. Geçiş yaptım. Sonra email var.
Sonra first name var. Onu da yazıyorum. Sonra last name var. Bunu da yazıyoruz. Aşağı gelelim. Gender var. Ve son olarak image var. Bunu da ekleyelim. Ve bu bitti. Şimdi biz burada ne yaptık? Schemamızı tanımladık ve son noktaya buraya geldiğimiz zaman şöyle bu parantezlerin doğru olup olmadığını anlamak çok önemli. Eğer komplike bir schema yazıyorsanız bu riskli olabilir. O yüzden ben her zaman şuraya gelip şöyle bir tıklamak istiyorum ki bunlar hepsi bunun içerisine giriyor mu? Giriyorsa o zaman parantezlerimde eksik yoktur. O zaman şunu çıkartıyorum ve buraya bir tane noktalı virgül koyup schemayı bitirdiğimi açıklıyorum. Şimdi bu bitmedi. Biz şu anda hiçbir test yazmadık. Biz sadece schemayı tanımladık. Tanımladıktan sonra şimdi buna bir tane test yazmamız lazım. Yani nasıl yazacağız onu şey yapacağız. Ben şurada hatırlarsanız response'u döndürmüştüm. Response'u kullanacağım burada. Bir objeyi dönen response'u bunun içerisine store etmiştik. Yani saklamıştık variable'ın içerisine. Şimdi iki türlü test yazabilirsiniz. İkisini de göstermek istiyorum. İlkinde şöyle yapacağım. Buna da ne diyeceğiz? Validate diyoruz. Schema diyeceğiz, değil mi? Dönen schemayı doğru olup olmadığını test ediyoruz. Şu anda testimiz başlamış durumda. Ve pm test diyeceğim. Test. Bunları daha önce açıklamıştım. Diğer derslerde nasıl yapıyoruz? Burada istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mesajı yazabilirsiniz. Ben ne yazıyorum? İşte response matches the expected JSON schema diyelim. Sonra buradan çıkıyorum. Noktalı virgülden, parantezden tırnak işareti. Tırnak işaretinden çıktıktan sonra o gördüğünüz gibi AI bana bütün her şeyi döndürdü. Ama ben onu yapmayacağım. Benim yapmak istediğim şu. Tekrar gelelim buraya. Ne yapacağız? Function diyeceğiz. Onu istemediğimizi söyledik. Function dedikten sonra parantez açalım. İçine giriyoruz ve diyoruz ki pm.expect diyeceğim. Ve burada bir şey kullanacağım. Bu önemli. Bunun nereden geldiğini de açıklayacağım. TV4 diyorum. Bunu açıklayacağım ne olduğunu. Ve sonrasında devam ediyorum. Validate neyi? Response'u Ve burada response oluşturmuştuk yukarıda. Ne ile validate edecek bunu? Bunu schema ile validate edecek. Schema diye burada tanımlamıştık. Ondan sonra bunların ikisinin dışına çıkıyorsunuz. To be true diyeceksiniz. Şimdi bu testimiz. Hocam, bu TV4 ne derseniz onu kısaca açıklayayım ben size. TV4'ün ne olduğunu anlamamız önemli. Nerelerde kullanılıyor veya işte neden biz bunu schema için kullanıyoruz. Şöyle bir dakika. Şurada bir tane daha testim var. Onu da yazıp ondan sonra size onu göstermek istiyorum. Onu da yazalım. Sonra ben size TV4'un ne olduğunu açıklayayım. İsterseniz böyle test edebilirsiniz. İsterseniz farklı şekilde de test edebilirsiniz. Burada bir kırmızı ışığımız var. Onu düzeltelim. Şöyle bir tane testimiz eksik. Kırmızı ışık gitti. İşaretimiz gitti. Şimdi bunu bir çağıralım ve bakalım. Daha önce hatırlarsanız testimizin altında hiçbir response yoktu ve bize şunu gösterdi. Response matches the expected JSON schema dedi. Bunun aynı zamanda farklı şekilde yazılışı da var. Onu da göstermek istiyorum. Ondan sonra da size TV4'u açıklamış olacağım. Ne demek olduğunu, neden kullanılıyor ve hangi library'den geldiğini de açıklamış olacağım. Şimdi öbür testimizi de yazalım. Mesela şurada dedik ki sadece schema'yı validate et dedik. Değil mi? Ama şunu da yapabilirim. Mesela şunu kaydıralım. Şöyle biraz aşağı çekeyim ki görmemiz kolay olsun. Bir tane daha test yazalım. Pm test diyelim burada. Aç parantezi ve response matches the schema diyelim gene. Buradan çıktıktan sonra gene function diyeceğiz. Function ve parantez açıp içine giriyoruz. Burada bir tane object oluşturacağım. Let validation diyeceğim bunun adı da.
Ve burada şunu yapacağız. TV4 ve validate ve şöyle yapıyoruz. Test validate result diyelim buna. Response diyeceğiz ve bunu kimle compare ediyoruz? Schema ile compare ediyoruz ve girelim tekrardan içerisine. Ondan sonra aşağı iniyorum. Ve tekrar gelelim. Şeyin içerisine, bunun içerisindeyiz ve tekrar console'da görmek istiyorum yazdıklarımı. O yüzden console.log diyeceğim. Neyi göstermek istiyorum? Validation'ı göstermek istiyorum. Bunu çağıralım. Ondan sonra tekrar aşağıya gelelim. Ve tekrar pm.expect diyeceğim. Expect diyeceğim. Buraya bunu da seçelim. Sonra tekrar validation dot valid and validation dot error diyeceğim. Bunların bana true olup olmasını görmek istiyorum. Sonra aşağı geldim. To be true diyeceğim ve buradan çıkıyorum. Sonra gelip burada parantezimi kapatıyorum ve çıktım. Şimdi burada bir hata veriyor. Onun hata vermesinin sebebi de parantezimizin eksik olması. Onunla birlikte kapattık. Tekrardan burada bir hatamız daha var. Parantezi açtık. Aslında şunun burada buna gerek yok. Aşağıya geldiğimiz zaman TV validation dedik. Burada hatamızı düzelttik. Parantez hatamız vardı. Şimdi hatırlarsanız ben size şeyi açıklayacağımı söyledim. TV4 ne demek? Nereden geliyor ve nasıl kullanılıyor? TV4'un açıklaması şu: Tiny Validator for JSON Schema V4. Bu anlama geliyor. JavaScript'ten kullanılan bir library. Ne için kullanıyoruz bunu? Bunu sadece validating JSON data diyoruz. Yani bu bize dönmüş olan, dönecek olan JSON'daki bütün dataların verifikasyonunu kullanmak için kullanıyoruz TV4'u. Bu bir library. Bunu da şuraya ekleyeyim. Kullandığım library TV4 JS library used Bu kadar bilmeniz yeterli. JavaScript'ten gelen bir library olduğunu. Şimdi şöyle kaldıracağım. Aslında şu iki test aynı şeyi yapıyor ama farklı şekilde yazıldı. Bir tanesi console'da gösterecek bize sonuçları ve buradaki validation, bunlar da hatırlarsanız bu create ettiğimiz object'in içerisinde hataları gösterecek mi göstermeyecek mi onların tanımını yapıyoruz. Mesela şimdi şuradan bunu bir send yapalım. Burada dedi ki senin gelen cevaplardan bir tanesi şeyle match etmedi dedi. Yani neden? Şurada response data kullanmışız, onu düzeltelim. Tekrar çağıralım. <coughs> Testimiz geçmiş oldu. Şimdi bunun hatalı olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Tabii ki bu dummy API. Normalde iş yerlerinde siz schema yazdığınızda buradaki mesela diyelim ki şurada ID integer dedik ya. O ID integer'ın yerine ben burada string kullanırsam normalde schema validation'ın fail etmesi lazım. Geçemez yani. Ama bu dummy API, hazırlıklı olalım, geçebilir ama normalde geçmemesi lazım. İş yerlerinde gördüğünüz üzere geçmedi. Dedi ki burada hata var. O yüzden yazdığınız schema dönen response'la, yani yazdığınız schema'nın, size verilecek olan schema'nın normalde response'a göre yazılmaması lazım. Yani size verilmiş olması lazım ki siz sağlıklı bir test yazabilirsiniz. Ben şimdi dummy API olduğu için ve elimizde schema olmadığı için ben kendim sıfırdan bir tane create ettim ve size göstermek istedim. Ama normalde böyle olmaz. Yani bize bunun verilmesi lazım skeletonun ve bizim şablonun. Verilen şablonuna göre bizim test yazmamız lazım. Eğer ki yazdığımız şuradaki testler fail ediyorsa bu demek ki API'da defect var, yani bug var ve bunu report etmemiz lazım. Kesinlikle schema'yı fix demememiz lazım. Şimdi mesela burada ID dedik, değil mi? Tekrar şunu ben döndüreyim. Integer diye. Bunu döndürdük. Tekrar testlerimizi çağıralım. Gördüğünüz gibi geçtiler. Ama mesela diyelim ki access token string olması lazım. Ben bunu string yerine neye çeviriyorum? Object'e çeviriyorum. Bir de bunu göstereyim size. Object'e çevirdiğimizde fail etti. Çünkü object olarak algılamıyor onu. String olarak görmek istiyor. Ve bazen ama bazen bazı durumlarda genel define için object kullanılabilir. Ne zaman? Çok komplike schemalarda kullanılır ama her zaman kullanılmaz. Şimdi bunu tekrar Ctrl Z diyelim ve eski haline döndürelim. Arkadaşlar bu kadar. Bunu kaydetmeyi unutmayayım.
Tekrar çağıralım. Ve gördüğünüz üzere testlerimiz geçmiş oldu. Bir dahaki testte bu API'ler birbirlerine nasıl bağlılar? Başka bir API create edeceğim. Ve onun üzerinde testleri nasıl yazarız? Status kodunu, multiple status kodları nasıl yazarız? Ve farklı testleri nasıl oluştururuz? Onunla alakalı bir video çekeceğim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.